M dört işlemcili Mac mini böyle bir kutuda geliyor. Apple ürünlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Kutuları hiç böyle kesici bir alet kullanmadan direkt genelde böyle bir ok işaretiyle yönlendiriyor. Elimizde açabiliyoruz. Burada Mac Mini'nin base modeli bulunuyor arkadaşlar. Yani hiçbir donanım yükseltmesi yapmadan doğrudan ilk seçenekteki Mac Mini'yi aldım. Onu sonraki videolarda paylaşacağım. Şimdi gelin hızlıca Mac Mini'yi kutusundan çıkartalım. Oldukça şık bir kutusu var arkadaşlar. Hemen kutunun kenarlarında Mac Mini yazılarını da görebiliyoruz. Mac Mini'yi çıkartabilmemiz için kutuyu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Burada M dört çipli Mac Mini'nin tüm özellikleri yer alıyor. Donanım yükseltmesi yapmadığımı söylemiştim. O yüzden on altı gigabayt birleşik bellek ve iki yüz elli altı gigabayt S S D ile geliyor arkadaşlar. Ve karbon nötr de dikkat çekilen noktalardan bir tanesi. Hemen şu ok işaretli yerlerden ürünü açmaya başlayalım. Kutuyu açtığımız anda Mac Mini bizi karşılıyor arkadaşlar. Bunu da açalım hızlıca. Oldukça küçük ve şık bir kutu bizi karşıladı. Detaylarına bakacak olursak şurada zaten en çok konuşulan konulardan bir tanesi power butonu, yani güç düğmesi cihazın altında konumlandırılmış. Onun dışında portlara gelecek olursak arka tarafta şöyle göstereyim. Güç kablosu, Ethernet portu, H D M I portu ve Thunderbolt dört portlar var arkadaşlar. Hala H D M I'nin de korunuyor olması benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ethernet portu ile ilgili de şöyle bir detay verebilirim. Ürünü almak istediğinizde yükseltebileceğiniz seçeneklerden bir tanesi de Ethernet portu oluyor. Yükseltebileceğiniz seçeneklerden sonraki videoda da bahsedeceğim.
Ön tarafa baktığımız zaman bu arada parmak izi bırakıyor. Şöyle gördünüz belki ama silince birazcık geçti. Ön tarafta burada üç buçuk milimetre audio jack bulunuyor. Buraya kulaklıklarınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ön tarafta yine iki tane Type-C portumuz yer alıyor. Şimdi Thunderbolt dörde dönecek olursak bu cihazda default olarak Thunderbolt dört geliyor ama Pro versiyonunu alırsanız onda Thunderbolt beş geliyor arkadaşlar. Bu da önemli farklardan bir tanesi. Ama base modelden Pro'ya çıktığınız zaman zaten fiyat farkı da oldukça artıyor. Kutuya devam edelim. Kutunun içerisinden şöyle güç kablomuz da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle örgülü bir kablosu var. Kabloyu da böyle göstermiş olayım. İçerisinden başka bir şey çıkıyor mu ona da bakalım. Şöyle bir kitapçık daha var. Böyle Mac Mini'yi anlatan kitapçık var arkadaşlar. Şuradan da yine görebilirsiniz. Ön tarafta Type-C portlar. Burada durum göstergesi ışığı var. Burada da kulaklık takabilmeniz için audio jack var demiştik. Burada da yine güç portu, Ethernet portu, H D M I ve Thunderbolt dört portlarını göstermiş. Evet, kitapçıkları da bir kenara koyacak olursak aslında kutu bundan ibaret diyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu tür videoların devamı gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve kanalımı takip ederek bana destek olursanız videoların devamı gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.